Teknoloji dünyasındaki yenilikler Hitech'te.
Refleksleri iyi olmayanlar müjde. Telepatik araba fren sistemi için ilk adım atıldı. Almanya'nın Berlin Enstitüsü'nce yapılan çalışmalar doğrultusunda beyin gücüyle çalışan araba artık hayal değil. Hatta şimdiden ani fren yapamama sonucu meydana gelen kazalarda beyin dalgalarından gelen dur emriyle arabanın kendini frenlemesi ve yavaşlatması gerçekleştirildi. Araba sürüş simülasyonlarında denenen projede EEG sensörlü başlıklar giydirilen deneklerin beyin dalgaları sisteme gönderiliyor ve durma komutu elektrik akımı olarak frene iletiliyor. Bilim insanları beyin sinyalleriyle ayak hareketlerinin fren pedalına iletilmesinin normal olduğunu, ancak beyinden alınan komutların bu kadar net ve zamanında olmasının şaşırtıcı bulunduğunu belirtiyor.
Wir wissen, dass jede Handlung im Gehirn geplant wird, so auch Notbremsungen.
Frene basma güdüsü dahil her davranışın beyinde belirlendiğini biliyoruz. Ama bu sinyallerin bu kadar net ve önceden görülebilir olduğunu tahmin etmiyorduk.
Wir waren allerdings überrascht, dass die Signale so spezifisch und so klar sind, dass man damit gut vorhersagen kann, also gute Vorhersagen treffen kann.
Bu durum projemizi kolaylaştırıyor. Direkt olarak beyin dalgalarıyla frene gönderilen sinyal, ayağın pedala basmasından 13 saniye daha önce iletiliyor. Bu da ortalama 4 metre önce durabilmek anlamına geliyor. Ancak beyin gücüyle frenleme sisteminde çözülmesi gereken birçok engel göze çarpıyor. Örneğin başlık takma mecburiyeti ve sisteme güvenip hız yaparak kazaya sebebiyet verebilme riskleri gibi.